Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu süsleyeceğiz. İçerisine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Çay ya da bölme de yapabilirsiniz. Takı koyabilirsiniz. Yüzüklük yapabilirsiniz. Şöyle bir kutumuz var elimizde. Ben şurada ismi belli olmasın diye önceden bir boyadım. Boyama işlemi yapacağız ilk önce arkadaşlarım. Beyaza boyayacağım. Hatta şöyle. Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, kutumun son hali bu şekilde. Boyadım ve geldim. İçerisinde boyadım. Evet. Ben, ben beyazı boyadım. İsterseniz sizler kendinize göre ayarlayabilirsiniz rengini. Ee, bu da kullanılmayan bir kazak, hatta e, kumaş. Onu keseceğim, biçeceğim. Bunun üzerine altı beyazı boyamamın nedeni bunun üstünün beyaz olacağı. Kirli bir beyaz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Tam böyle kar beyazı değil. Böyle bir dantel kullanacağım kutunun üst kısmını süslerken. Hemen kumaşımı biçip geliyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, şekil verdikten sonra yeniden birlikteyiz. Normalde biliyorsunuz cepli bir kutu böyle yanlardan geçiyor. Ama benim için bu kutunun bu şekilde olması bana kullanım kolaylığı sağlayacaktır. O yüzden yanlardan silikonla yapıştırıp normal bir kutu haline getireceğim arkadaşlarım. Evet, bu şekilde yapıştırdıktan sonra arkadaşlar sıra bunu buna geçirmeye geldi. Şöyle yapacağım. Alt kısımdan yapıştıra yapıştıra iç kısımdan ilerleyeceğim. Hemen. Şimdi ben bu fazlalıkları keserek bir yandan keseceğim, bir yandan yapıştıracağım bu arada. Tekrardan yapışmamış olan kısımları çok dikkat edelim. Evet, sonuç olarak arkadaşlar bu şekilde oldu. İç kısmını da daha düzenleyeceğim, tabii ki bitmedi. İç kısmına astar geçeceğiz.
Bunu bu tarafa deviriyorum arkadaşlar. Ne kadar olacağına bir bakalım. İçerik şöyle. Evet. Çok dikkat etmeyin çünkü içerik olarak zaten şöyle içeriye çevirerek geçireceğim için çok görünmeyecek. Bu arada buraları tekrar açmak durumunda kaldım çünkü yaparken zorlayacaktı orası beni. Orayı tekrardan açtım o yüzden. Şimdi bunu buraya yapıştırıyorum hemen.